Sihirli bir lamban olsaydı ilk istediğin üç şey ne olurdu?
Çok zengin olmak, zeki olmak, bir de dişlerim bembeyaz olmak.
Uçabilmek, insanların zihnini tahmin etmek. Yani o kadar ben.
İstediğim yerlere gitmek, kendimi bir hayali bir yerde, sihirli bir yerde hayal edip orada yaşamak. İkincisi de yani bir ejderham olacaktı. Her zorluklarda beni kurtaracaktı.
Bir sürü çikolata isterdim, bir sürü oyuncak isterdim. Ve güzel bir oyun evi isterdim.
Sihirli halı.
Başka?
Uçmak.
Başka?
Kuş olmak.
Sonsuz dilek hakkı, uçmak, o kadar.
Kocaman bir robot olurdu. İki tane büyük bir araba olurdu. Başkalarının oturması için sandalye olurdu.
Uçmak.
Üç şey isteyebiliyorsun. İkinci olarak ne isterdin peki?
İkinci olarak zamanı durdurmak. Üçüncü, istediğini yapabilmek.